Bilasıyla Çekmez Alışkıya bakışınızı değil mi? Aferin Bilal'e gelmeyin. Çok güzel. Bu da hediye. Kitabı hediye. Okuyoruz evet, değil mi? Kitabı ne yapıyoruz? Kitabı ne yapıyoruz? Bu da senin çim adamın. Kitabı yetiştiriyorsun. Bana resmini atıyorsun. Tamam mı? Anlaştık mı? Australia mı tekrar dilaine? Ahel diline, dilimizde. Bu nasıl bir bedava? Farkındayım. Çok iyi. Bu tabi diye. Sana ne yapıyoruz taburcuğumu okuyoruz. Bu da kim adamın? Tamam mı? Yetiştiriyorsun bana resmini atıyorsun. Tamam mı tahtinda? Böyle. Farkındayım. Çok güzel çıkmış. Ahel dilimizde. Taburcuğumuzu taburcuğumayı Kitabı ne yapıyoruz? Okuyoruz. Okuyoruz. Bu da seni kim adamın? <laughs> Tamam mı? Ben de açıklıyorum, evet. açıklıyorum. Ben, ben, ben hayatımda en çok mutlu olan bebeğim. Kardemal dedi, çok mutluyum. Ya. Tatilde çok eğleneceğim, bol bol kitap okuyacağım. Tatilde çok eğleneceğim, <laughs> bol bol kitap okuyacağım.